Da ifade etmiş oldu. Şimdi hemen telefon bağlantımıza gidiyoruz burada. Zafer Ergezen bizlerle birlikte özellikle emtia tarafındaki fiyatlamaları konuşmak üzere. Zafer, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, özellikle şimdi bugüne geldiğimiz noktada yaşanan gerginlik ve askeri operasyonun başlatılması ile birlikte Brent petrol tarafında 2014'ten bu yana zirve seviyenin yaşanması bir tarafta, bir tarafta ise altın. Bu fiyatlardaki gidişatı nasıl görürsün? ABD petrol rezervlerini, stratejik petrol rezervlerini devreye sokabileceğini söyledi. Ne dersin, sen nasıl görüyorsun?
Şimdi baktığımız zaman Rusya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden bir tanesi. Yani ilk üç üretici arasında yer alıyor. Aynı zamanda doğalgaz tedarikçilerinden de bir tanesi. Bu anlamda baktığımız zaman küresel üretimde yaklaşık %10'una yaklaşan bir petrol üretimi var. Tabii ki Amerikan rezervleri geçici olarak burada piyasaları yatıştırmaya yeterli olabilir ama bunun kalıcı olması maalesef petrol fiyatlarının, yani Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim, artık gerilim de diyemiyoruz daha doğrusu artık ama bunun devam etmesi durumunda petrol fiyatları yüksek kalmaya devam edecektir. Bunun rezervlerle karşılanması çok kolay olacak gibi gözükmüyor. Çünkü Rusya gerçekten de dünyanın önemli petrol üreticilerinden bir tanesi, enerji tedarikçilerinden bir tanesi. Bu da uzun zamandan beri konuşuyorduk, petrol fiyatları 100 dolar ulaşır mı diye. Maalesef bu sebeple ulaştı. Bundan sonra da Ukrayna-Rusya arasındaki, yani bu bölgedeki çatışmaların, gelişmelerin sonucuna bağlı olarak petrol fiyatı şekil bulacaktır. Ama siz de biraz önce belirttiniz, yani 2014'ten beri en yüksek seviyelere geldi. Burada da teknik anlamda da bakacak olursak, yani 105 seviyeleriyle 120 bandı arasında bir bölge var. Bu bölge içerisinde petrol fiyatları hareket edecek gibi gözüküyor bu dönem içerisinde, özellikle şu çatışma ortamı içerisinde. Dediğim gibi çünkü Rusya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden bir tanesi ve tedarikçilerinden bir tanesi. Bu da maalesef fiyatların yüksek kalmasına yol açacaktır.
Zafer, son olarak şunu da sormak isterim. Özellikle altın fiyatları da yakından takip ediyoruz. Burada da yükselişi ne kadarlık bir potansiyel olduğunu görüyorsun. Bir tarafta çünkü diğer etkenler de söz konusu.
Tabii ki yani altının uzun zamandan beri enflasyondan korunma enstrümanı olduğunu hatırlandığını konuşuyorduk. Enflasyon endişeleriyle zaten yükseliyordu. Üstüne Ukrayna-Rusya arasındaki bu gerilim de eklenince tekrar zirve seviyelere doğru yönelmiş durumda. Tabii ki burada sadece riskten korunma enstrümanı değil, altın, Rusya aynı zamanda da altın üreticilerinden bir tanesi. Maalesef bu da altın fiyatlarının üzerine çifte etki yaratıyor diyebiliriz. Bu anlamda bir miktar daha hareketli oluyor. Burada ben tekrar, eğer bu çatışma ortamı devam ederse ve Rusya üzerine gelecek yaptırımlar çok önemli. Yani bunun altını tekrar çizmek lazım belki. Özellikle Amerika ve Batı tarafından şu anda yaptırımlar konuşuluyor. Yaptırımın kapsamı Altın, petrol gibi enstrümanlara da yayılırsa, emtialara da yayılırsa bu sefer fiyatlamaların gerçekten de çok yukarılara gittiğini görebiliriz. Çünkü Rusya önemli bir emtia tedarikçisi. Altın tarafında da 2000'ler yolu açıldı gibi gözükmekte aslında bakarsanız. Şu anda engel bir durum yok. 2000'lere doğru gitmesi muhtemel. Ama hemen şunun son not olarak da altını da çizeyim. Rusya sadece altın, petrol veya doğalgaz anlamında da değil, birçok emtiada önemli üreticilerden bir tanesi. Burada işte paladyum olsun, platinyum olsun, bunlar da gerçekten dünya üretiminin önemli bir miktarını sağlıyor. Nikel keza aynı şekilde. O yüzden de genel olarak emtia fiyatlarında Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışma gelecek yaptırım kararlarına göre çok ciddi fiyat hareketlerine yol açabilir.
Çok teşekkür ediyorum Zafer Ergezen aktarmış oldukların için diyerek emtia tarafındaki fiyatlamaları yine beklentileri aktarmış olduk. Bu kez son dakikalarımızla aktaralım. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir açıklama vardı. Ukrayna'da bulunan Türk vatandaşlarından güvenli yerlerde kalmalarını ve seyahatten kaçınmalarını da yine tavsiye niteliğinde karar bulunmuş oldu.